Merhaba sevgili çocuklar. Bugün hep birlikte rengarenk bir baykuş yapmaya ne dersiniz? Baykuşumuz için gerekli olan malzemelerimiz renkli hamurlarımız, suyumuz, merdanemiz, keskin olmayan bıçağımız, kalem ve baykuşumuzun gözlerini yapmak için kalem kapakları. Şimdi alıyorum hamurumu. Renkli baykuşumuz için ben önce turuncu rengi kullanacağım ve sarı rengi kullanacağım. Ve hamurumu açarak başlıyorum. İki tane hamur açmayı planlıyorum. Çünkü içi ve dışı baykuşumun farklı renklerde olsun, renkli olsun istiyorum. Açtıktan sonra bunu ayırıyorum ve seçtiğim diğer rengi açıyorum. Siz de baykuşunuzu istediğiniz renklerde yapabilirsiniz. Birazcık büyütüyorum. Arada ters çeviriyorum. Hem yapışmaması için hem de her yerinin hem eşit bir şekilde büyümesi için yönünü de değiştiriyorum. Hamurumu incelttikten sonra düzgün bir yuvarlak elde edebilmek için benim elimde bir bant vardı. Bunun şeklinden yararlanıyorum ve bir kalem yardımıyla çiziyorum. Daha sonra da keskin olmayan bıçağımla etrafından kesiyorum. Bu kestiğim parçayı ayırıyorum. Artan parçayı da kenarıya alıyorum. Yine aynı kalıbımı kullanarak yine bir kalem yardımıyla dışından çiziyorum. Ve bunu da kesiyorum. Yine artan parçalarımı topluyorum. Su yardımıyla kenarlarını, pütürlerini birazcık düzeltiyorum.
Her yerini döndürerek bir tur geçiyorum. Şimdi bu iki hamuru hangi rengi isterseniz üste bırakabilirsiniz, döndürebilirsiniz. Ben bakıyorum ve dışının sarı olmasını istiyorum. O yüzden sarıyı alta koyuyorum, turuncuyu üste. Hafifçe birbirine yapışması için hafif hafif bastırıyorum. Çok fazla şeklini bozmadan, yuvarlağını bozmadan sadece iki hamurun birbirinden ayrılmasını istemiyorum. O yüzden hafifçe sıkıştırıyorum onları. Evet. Şimdi yapıştı. Elimle tekrar o yuvarlaklığını şöyle düzeltiyorum. Kenarlarını. Evet. Şimdi hamurumu bir buradan katlıyorum. Tam şöyle ortasını hesap ederek eşit bir şekilde şöyle birbirine katlayacağım. Tüylerini yapmak için de unutmayalım tüylerini. Kalem kapağımızın iç kısmını kullanarak izler yapıyorum. Bunlar baykuşumuzun tüyleri olsun. Ve bu işlem bittikten sonra da hafifçe su sürerek kapatıyorum. Burada görüyorsunuz tüylerimiz gözüküyor. Bunu kapattıktan sonra üst kısmını da hafifçe içeriye kapatacağım. Altına yapışması için suyumu sürüyorum. Hafifçe bastırıyorum. Baykuşumuzun kulakları için de hafifçe ortadan şöyle elimle şöyle orta kısmını bastırıyorum şuraya. Şimdi de kalemimin dış kapağındaki izden yararlanacağım gözleri için.
Evet. Bıçağımla şöyle bir burun yapabilirim. İzini çıkartabilirim. Ve göz çukurlarına da birazcık daha kalemimin ucuyla göz bebeği gibi noktalar koyabilirim. Kulakları için de yine kaleminizden yararlanabilirsiniz. Parmaklarınızdan yararlanabilirsiniz. Baykuşumuz hazır. Görüşmek üzere çocuklar.